Samsun Milletvekili Sayın Erhan Usta. Buyurun Sayın Usta.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iki yüz elli dört sıra sayılı kanun teklifinin birinci bölümü üzerine İYİ Parti grubu adına söz aldım. Genel kurulu saygıyla selamlarım. Değerli Başkan ve değerli milletvekilleri, ben bu konuşmamda e, üç tane konunun üzerinde duracağım. Malum torba kanunu birçok konu var burada ancak temelde üç tane konunun üzerinde durmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi bu pandemi nedeniyle e, işten çıkarmalar var tabii ki e, veya işinden olan insanlar var. Dolayısıyla bu çalışanların ve yeme içme sektörünün desteklenmesi konusu. İkinci konu kurumlar vergisi ile ilgili bu kanun teklifinde bir oran artışı var. Bunu siz hatırlayacaksınız, daha önceden de geçen e, birkaç ay önce de oran düşüşü vardı. Dolayısıyla o konuyu bir konuşacağız. Üçüncü olarak da çiftli, çiftçi borçları konusu var. Onların yapılandırılması meselesi var. Onları o, o konuda değerlendirmeleri de bulmak istiyorum. Şimdi pandemi bütün hızıyla malum devam ediyor. Ee, e, günlük vaka sayısı altmış bin civarında. Zirvedeyiz. Dünyada şampiyonuz. Şimdi böyle bir dönemde Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti kısa çalışma ödeneği, en son rakamlar itibariyle bir milyon üç yüz bin kişinin faydalandığı kısa çalışma ödeneğini kaldırıyor. Süresi uzatılmadı biliyorsunuz. otuz bir Mart'tan sonra süresi uzatılmadı. Yani tabii bunu, bunu anlamak mümkün değil. Yani bunun akılla da vicdanla da bağdaşır bir yanı yok. Yani pandemi olanca hızıyla devam ederken bu konuda kısmen de olsa, az da olsa işte asgari ücretin yüzde altmışıyla yüzde yüz ellisi oranında hiç olmazsa çalışanların efendim ücret almasını sağlayacak olan sistemi hükümet sona erdirdi. Bu anlaş-, bunun anlaşılır bir yanı yok. Şimdi önümüzde mesela turizm konusu çok hassas olarak önümüzde duruyor. Yani işte bu, bu kadar artıştan sonra muhtemelen turizm bu sene de yine ciddi bir kayba uğrayacak. İşte Rusya kapattı, başka ülkeler kapatmaya başlayacak. Orada çalışan insanların imdadına yetişecek olan, kısmen onları rahatlatacak olan sistem yok. Şimdi böyle bir, böyle bir durum var. Diğer bir husus nakit ücret desteği var biliyorsunuz bir de ayrıca. E, nakit ücret desteğini de işte kırk yedi lira veriliyordu. Bu kanunla elli liraya çıkartılıyor. O anlamda da teşekkür ederiz. Yani üç liralık bir artış oldu. E, ya bu da yetersiz. Mesela biz bununla ilgili olarak İYİ Parti grubu olarak bunu hiç olmazsa, yani makulden yana olmak adına söyledik. Çok daha büyük rakamlar verilebilirdi. Ya hiç olmazsa yetmiş beş lira olsun. Yani e, iki kişilik, dört kişilik bile değil, ortalama aile büyüklüğü dört kişilik alır. Dört kişilik bir ailenin Diyanet'in biliyorsunuz açıkladığı fitre hesabına göre yüz yirmi liradır. Sadece gıda ihtiyacı. Biz yetmiş beş lira olsun bütün ihtiyaçları diye önerdik. Bu da AK Parti ve M H P grubu milletvekilleri tarafından önergemiz reddolundu. Şimdi İyi bir şey yapılıyor. Nakit ücret desteğinden yararlanamayanların yeme içme sektöründe Nisan ve Mayıs aylarında maylarına, aylarına has olmak üzere oralarda işveren e, hem kısa çalışma ödeneği getiriliyor hem de e, işverenlere e, işçi ve işveren prim desteğinin karşılanması hususu getiriliyor. Biz bu kısmını destekledik, onu söyleyeyim. Ama bu son derece yetersiz, son derece cılız bir şeydir. Yani bunu diğer sektörlere, yeme içme dışındaki sektörlere de mutlak surette bunun e, teşmil edilmesi gerekir. Ancak bu yapılmadı. Bir de diğer bir husus var. Çok önemine binaen tekraren vurguluyoruz. Bu ödemeler arkadaşlar fondan değil bütçeden yapılmak durumundadır. Bakın bunlar normal bir işten, insanların işini kaybetmesi olayı değil. O fon nedir? İnsanların çalışırken normal zamanlarda işini kaybetmeleri durumunda fondan insanlar belli bir sürede desteklenir. Ama burada bir pandemi var. Burada hükümetin aldığı kararlar nedeniyle buralar kapatılıyor. Burada yapılan desteklerin önemli kısmı da işçiye değil işverene gidiyor. Nasıl bir vicdandır ki bu? Bu, burada gidiyoruz biz işçinin efendim hakkı olan o fonu kullanıyoruz da bütçeyi kullanmıyoruz. Bunun anlaşılır bir yanı yoktur. Buna ilişkin önergeler verdik. Önergelerimiz yine her zaman olduğu gibi Cumhur İttifakı milletvekilleri tarafından reddedildi. Yani bunları kabul etmek mümkün değil. Bir de bir belirsizlik var. Şimdi bakın kısa çalışma ödeneği de ne zaman bitiyor? on yedi Mayıs'ta bitiyor. on yedi Mayıs'ta pandemi bitecek mi, bitmeyecek mi? Pandemi bitmeyecek, çok açık bir şekilde ortada. E bu süresi bunun, yani insanlar işçisini ne yapacağıyla ilgili veya işçi kendi önünü görmek istiyor. Gelin bunları bir kurala bağlayalım dedik. Hem kısa çalışmayı uzatalım hem de nakit ücret desteğini de bir kurala bağlayalım. O kural nedir? Kural şu olsun dedik. Önergemiz bu şekildeydi. Covid on dokuz salgını sona ermiştir diye mutlak surette Sağlık Bakanlığı'nın bir açıklaması olacaktır. Yani pandemi sonlandırılmıştır diye. Bu vakte kadar bunların efendim devam edeceğine ilişkin, yani düzenlemeleri de o şekilde yapalım dedik. Yine bu e, önergemizi de maalesef e, arkadaşlar Cumhur İttifakı milletvekilleri reddetti. Dolayısıyla bu şekilde pandemiyle mücadele olmaz. Zaten sağlık kısmı olağanüstü kötü gidiyor. Esnaf perişan, çalışan perişan, on milyon üzerinde işsizimiz var. Hükümet bunların hiçbirisini duymuyor. Sanki biz duvara konuşuyoruz. Söyle, ne söylersek söyleyelim, ne kadar doğru olursa olsun bunların hiçbirisini satın almayan, üzerine gitmeyen bir hükümet var. Oysa gelir dağılımı çok hızlı bir şekilde bozuluyor ve en savunmasız kesimler işte bu bahsettiğimiz kayıt dışı çalışan veya işte bu nakit ücret desteğine muhtaç olan kesimler, sabit gelirli insanlar veya eğitim seviyesi düşük, düşük olan insanlar, bunlar bu süreçte en fazla etkilenecek insanlardır. Bunu yabana atmayalım. Gelir, bakın rakamlar çıktığında göreceğiz. Gelir dağılımında olağanüstü bir adaletsizlik olacak. Fakat bu adaletsizliği gidermeye yönelik olarak da maalesef hükümetin aldığı hiçbir tedbir yok. Şimdi vergiyle ilgili kurumlar vergisi. Zaten bunu, yani bunu sizin vicdanlarınıza bırakıyorum. Şimdi hatırlamayanlar için bir hatırlatalım. yirmi iki Ekim'de Plan Bütçe Komisyonu'nda bir kanun teklifi geldi. Yine AK Parti milletvekilleri tarafından getiriliyor. Tabii hükümet gönderiyor, onu biliyoruz. Bu kanun teklifinde ne vardı arkadaşlar? yüzde yirmi olan kurumlar vergisi oranının yüzde on beşe düşürülmesi konusunda Cumhurbaşkanı'na yetki verilmesi vardı.
Ya feryat ettik. Beş tane konuşmam var. Tutanaklar ortada. Plan Bütçe Komisyonu'nda feryat ettik. Geldik Genel Kurul'da feryat ettik. En son dakikada çıkarttı. Yani hem birinci bölümde hem ikinci bölümde konuşurken söyledim. En sonunda çıkartıldı. Şimdi aynı hükümet, aynı Plan Bütçe Komisyonu bu sefer beş puan artış getirdi. Ya dört, aradan dört ay beş ay geçmiş. Ne değişti? Hani diyorsunuz ya işler iyiye gidiyor diyorsunuz. İşler iyi gidiyorsa niye vergi artışı yapıyoruz? Bu nasıl bir savrulmadır? Arkadaşlar, Cumhur, e, Cumhur İttifakı'nın desteklediği bu hükümet Türkiye'yi yönetmiyor. Türkiye yönetilmiyor. Türkiye savruluyor. O gün biz bir muhalefet partisi milletvekili olarak biz itiraz ettik ya. Olmaz böyle bir şey dedik. Pandeminin bu kadar yoğun olduğu bir dönemde, gelir adaletsizliğinin bu kadar arttığı bir dönemde, üst gelir gruplarının daha fazla vergilendirilmesi gerektiği bir dönemde kurumlar vergisi oranını düşüremezsiniz diye biz feryat ettik. Siz el kaldırdınız, kabul ettiniz. Bu hükümet de gönderdi. E şimdi ne yapılıyor? Şimdi de büyüğüne küçüğüne bakılmaksızın bu sefer de tutuyor. Bir uçtan öbür uca ifratla tefrit arasında gidip gelen bir iktidar nasıl böyle bir şey olabilir arkadaşlar? Şimdi yüzde yirmi beşi artıracağız diyorlar. E niye artırıyorsunuz? Paraya ihtiyaç var. E kardeşim bunu hiç irili ufaklı bir bakalım buna. Bir sistematiğiniz olsun. Zaten sistematik bakış falan kaybetti. Günübirlik yaşayan bir iktidardan bahsediyoruz da. Yani hiç olmazsa şimdi kurumlar vergisi, bütün kurumlar vergisi mükelleflerinin çok zengin üst gelir grubu olduğunu söyleyebilir miyiz? Hiç olmazsa burada bir ayrım yapalım dedik. Bir matrah limiti koyalım, onları da artıralım. Hem de bir yılına iki yılına değil sürekli artıralım. Mesela bizim İYİ Parti olarak önergemiz bankacılık kanununa tabi mevduat bankaları, katılım bankaları, yatırım bankaları ve kalkınma bankalarını sürekli olarak kurumlar vergisi oranını yüzde yirmi beşe çıkartalım dedik arkadaşlar. Bunun yanlışlık neresinde? Bunu da bu arkadaşlarımız, komisyondaki arkadaşlarımız bu önergemizde reddettiler. Şimdi dolayısıyla ya ne yaptığını bilmeyen, çok özür diliyorum, üzülüyorum ülke adına. Hakikaten oradan oraya savrulan bir iktidar tarafından Türkiye yönetiliyor. Yarın ne getireceğini bilmiyoruz. Kanun teklifi diye getirecek. Biliyorsunuz milletvekili arkadaşlar veriyor. Ancak nihayetinde bunun hükümetin gönderdiği bir şey olduğu sır değil, onu herkes biliyor. Ya bakıyorsunuz, bakın şimdi Cumhurbaşkanı böyle davullar, zurnalar çalarak bir reform programı açıkladı değil mi? Yani bize göre reform programı değildi ama kendisine göre reform programıydı. Ne zaman? on üç Mart. yirmi üç Mart'ta da Sayın Hazine ve Maliye Bakanı ne yaptı? O da eylem planını açıkladı. Ya bakıyorsunuz şimdi bu paketin, şu görüştüğümüz kanun teklifinin en önemli maddesi kurumlar vergisi maddesidir kendilerine göre. Çünkü gelir getirecek bir madde. Ya diyorsunuz kardeşim bu bu kadar önemli olarak getirdiğiniz madde iki gün önce açıkladığınız eylem planında var mı? Reform paketinde var mı? Yok. Ya bu savrulma değil de nedir Allah aşkına? Yani kendinizi empati yapın ya. Bir, bir muhalefet partisi milletvekili olarak kendinizi bizim yerimize koyun. Nasıl konuşursunuz onun bir, bir, bir ayarlamaya çalışın. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Yani eylem planı açıklıyorsun. Şöyle yapacağım, böyle uçacağım, böyle kaçacağım. Takvimler açıklıyorsunuz, şöyle yapıyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki piyasa bunu niye satın almadı? Alır mı ya? Güvenilirliğinizi yitirdiniz. Hiçbir şeyiniz, hiçbir şey olmayan bir şey haline geldi bu hükümet. Dolayısıyla almadı. Zaten kendiniz de almıyorsunuz. Eylem planına koymadığı şeyi şimdi en iddialı tedbir olarak getiriyorsun, önümüze koyuyorsun. Ve yanlış bir tedbir olarak getiriyorsun. Üç ay önce de dediğim gibi tersini zaten getirmiştin.
Şimdi para politikası kurulu üyelerini biz eleştiriyorduk. E, Plan Bütçe Komisyonu başkan üyelerini eleştirmeyecek miyiz? Ona da parmak kaldırdılar. Geçen sefer buna da parmak kaldırdı aynı arkadaşlar. Yani hiç mi siz bu konuda bir düşünceniz, bir fikriniz yok? Yani bir, hiç olmazsa bir söyleyin. En azından azıcık bir ikaz edin. Yine oy verecekseniz verin. Bunların hiçbirisi yapılmadı. Bu şekilde parlamentonun da bu şekilde davranması zaten e, yani kabul etmek mümkün değil. Şimdi tabii vakit çok şey. Üstelik bir de vergileme dönemi başladı biliyor musunuz? Yani hatalar ardı ardına geliyor. Vergileme dönemi başladıktan sonra beyanname verme süresi başladıktan sonra bir verginin oranı değiştirilir mi arkadaşlar? Dolayısıyla biz hala iddialıyız. Şunu söylüyoruz. Diyoruz ki gelin bunu ya belli matrahın üzerindeki firmalar için yapalım. Yüzde yirmi beşi ve sürekli yapalım. Buna da varız. Veya en azından bankalar için yapalım. Yani bankalar, kamu bankaları, katılım bankaları, mevduat bankaları, kalkınma bankaları, yatırım bankaları. Dolayısıyla bir yandan kurumsallaşmayı e, efendim e, teşvik ederken küçücük firmalar gelir vergisi mükellef olmaktan çıkmış, kurumlar vergisi mükellef olmuş. Hop vergi
Buyurun toparlayın.
yüzde yirmi beş değiştiriyoruz. Bu kabul edilebilir bir şey değildir. Bu kurumsallaşma ve kayıtlılığı ön, engelleyen bir şeydir. Bakın buradan izah ediyorum. Yıllarını bu işe vermiş bir arkadaşınız olarak söylüyorum. Son konu olarak da bu çiftçi borçları meselesi. yüz elli milyar T L çiftçi borcu var. Hükümet getire getire bir milyar T L'nin dahi altında olan, kapsamı olan bir çiftçi borcu getirdi. Bunun içerisinde tarım kredinin sadece donuk alacakları var. Ya zaten bu parayı alamayacaksın. Alamayacağı parayı almanın yoluna bakıyor şimdi tarım kredi. Halbuki biz dedik ki önerge verdik. Kaç tane önerge verdik? Hepsini reddettiler. Dedik ki geciken bütün, vadesi geçmiş bütün alacaklar kapsansın. Çiftçi perişan. Tarım kredinin yanında Ziraat Bankası da olsun. Yok. Reddolundu. Efendim dedik ki ya bunun diğer e, faiz, faizleri çok yüksek. Gelin hiç olmazsa bakın sıfır faiz olsun bile demedik. Hani makulden yana iki bin on yedi yapılandırmasındaki faizle yapalım dedik. Önergemiz reddolundu. Yüzde on sekizde tefeci faiziyle çiftçinin güya borcunu yapılandırıyorlar. Ondan sonra ya üç taksitte bu ödenemez, beş taksit olsun dedik. Reddettiler. Ekim iki bin yirmi birde bunu e, olursa ödeme imkanı olmayacaktır. Hem kapsamı da genişlettiğimizi düşünerek bunları söylüyoruz tabii. beş taksit olsun, daha doğrusu Ekim iki bin yirmi iki olsun dedik.